Maçı kaybettik. Maçı hangi öge?
Buradaki maçı belirtili nesne.
Hangi sorunun cevabı?
Neyi kaybettik? Maçı kaybettik.
Kuzenime güveniyorum.
Kime güveniyorum? Kuzenime yer tamlayıcısı.
Belgelerle konuştum. Belgelerle.
Neyle? Bir dakika. Neyle olduğu için belgeler, o da zarf fiil oluyor.
Evet, zarf.
Ay, zarf tamlayıcısı.
Zarf tamlayıcısı. Düzenli çalışmak iyidir. Düzenli çalışmak.
Düzenli çalışmak iyi olan nedir? Düzenli çalışmak bu öznedir.
Çantamdan tavşan çıkardım. Tavşan.
Ne çıkardım? Tavşan özne. Hayır, ay, pardon hocam, belirtisiz nesne.
Evet, ben çıkardım ne?
Evet.
Evet, belirtisiz nesne. Burası balık kokuyor. Burası.
Burası yer tamlayıcısı. Salladım.
Belli. Burası balık kokuyor.
Neresi? Burası. Neresi?
Söyleyelim.
Kokan ne? Ama gitti.
Bak bu soruyu şiir sordu.
Ya.
Şiir hadi.
Kokan ne? Burası yani özne oluyor.
Evet. Öğrendim Ömür. Böyle arkadaşlarla uğraşmaya, yaramazlık yapmaya benzemiyor bu işler. Ben demiştim sana. Yahya Kemal yurt dışında eğitim görmüş birkaç yabancı dil bilen Cumhuriyet döneminin önemli şairlerindendir. Burada kaç öge var?
Bir öğe mi var? Yüklem mi sadece? Yüklem.
Yahya Kemal özne, diğerleri komple tamlama olduğundan dolayı sıfat tamlaması yüklem, yani kaç öge oluyor?
2.
2 öge oluyor. Fenerbahçe Galatasaray maçını heyecanla bekliyorum. Galatasaray Fenerbahçe maçını
Neyi bekliyorum? Galatasaray Fenerbahçe maçını belirtili nesne.
heyecanla.
Nasıl bekliyorum? Heyecanla zarf tamlayıcısı.
Tamam. Gol kralı Osimhen'dir. Gol kralı hangi öge olabilir? Yüklem hangisi? Osimhen'dir. Ek fiil var ya, yargı ya. Osimhen'dir olan kim ne? Gol kralı. O zaman gol kralı ne olur? Özne olur.
İlginç bir soruymuş hocam.
Evet, ilginç soru.
Buyurun.